37. Hafta gebelik. Doğum nefesini hissediyorsunuz. Tebrikler. Hamileliğinizin 37. haftasına ulaştınız. Bu haftada artık doğum tam zamanlı kabul ediliyor ve bebeğiniz dünyaya gelmeye hazır. Bebeğinizde neler oluyor? Büyüme. Bebeğiniz artık yaklaşık 46-80 cm boyunda ve 2.3.1 kilogram ağırlığında. Gelişim. Beyni gelişmeye devam ediyor ve doğum sonrası öğrenmeye ve çevresine adapte olmaya hazırlanıyor. Akciğerleri tamamen gelişmiş durumda ve doğumdan hemen sonra kendi başına nefes almaya hazır. Tüm vücut sistemleri tamamen gelişmiş ve doğum için hazır. Lanugo adı verilen ince tüylerin çoğu dökülmüştür. Kalanlar doğumdan sonra dökülecektir. Yağ dokusu artarak bebeğin vücut ısısını dengelemesine yardımcı olur. Bebeğiniz doğum pozisyonunu tamamen almış durumda ve doğum kanalına yerleşmiş olabilir. Mekonyum adı verilen ilk dışkısını bağırsaklarında depolamaya başlar. Sizde neler oluyor? Rahatsızlıklar, Braxton Hicks kasılmaları daha sık ve belirgin hale gelebilir. Yalancı doğum sancıları ile gerçek doğum sancılarını ayırt etmekte zorlanabilirsiniz. Sık idrara çıkma, nefes darlığı, uyku sorunları, şişkinlik, yorgunluk ve vücut ağrıları gibi şikayetler devam edebilir. Doktor takibi. Doktorunuz sizi artık her hafta görmek isteyebilir. Bu muayenelerde bebeğinizin kalp atışları, hareketleri, büyümesi ve gelişimi detaylı olarak takip edilir. Doğum planı, doğum planınızı ve doğum çantası kontrol listesini son kez gözden geçirin. Doğum günü her an gelebilir, hazırlıklı olun. Önemli noktalar: doğum belirtilerine çok dikkat edin, kasılmaların sıklığı, süresi ve düzenliliği artarsa, suyunuz gelirse veya vajinal kanamalara maruz kalırsanız hemen doktorunuzla iletişime geçin. Yalancı ve gerçek doğum sancılarını ayırt etmeye çalışın. Yalancı doğum sancıları düzensiz ve aralıklı olurken, gerçek doğum sancıları giderek sıklaşır, güçlenir ve düzenli hale gelir. Dinlenmeye ve stresi azaltmaya odaklanın, doğum stresi ve kaygısı yaşamanız normaldir. Rahatlama teknikleri öğrenmek, yoga veya meditasyon yapmak size yardımcı olabilir. Unutmayın, bu dönemde heyecan ve gerginlik yaşamanız çok normal. Herhangi bir sorunuz veya endişeniz olduğunda doktorunuzla iletişime geçmekten çekinmeyin. Doğum günü yaklaşırken heyecanınızı enerjiye dönüştürmeye ve kendinizi doğum için zihinsel olarak hazırlamaya çalışın. Bonus 37. Haftada dikkat edilmesi gerekenler: doğum belirtilerini bilmek ve ne zaman hastaneye gitmeniz gerektiğini öğrenmek önemlidir. Partnerinizle doğum günü senaryoları üzerinden konuşmak ve doğum anında nasıl destek olacağını planlamak faydalı olabilir. Emzirme konusunda kendinizi bilgilendirmek ve doğum sonrası bebeğinizin beslenmesi için hazırlık yapmak isteyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.